Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kuzenimle oyun oynayacağız. Tabi Brawl Stars. Arkadaşlar, Godzilla diye bir şey geldi. Oşamalı. Ah be. Şimdi arkadaşlar ben mutasyonlu bir karakter almayacağım. Maksimum seviye Chester'ımı alacağım ben de.
Follow my lead.
Kuzenim de maksimum seviye şey aldı. Leon. Şimdi başladık maça. Arkadaşlar, bu arada soygun oynuyoruz ve soygun zor. Arkadaşlar, hastayım bu arada, bir like'ınızı alırım.
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Ki şurada da dörtlü atacak. Ben şuradan gideyim. Ya hak diye vurmaya başlayayım.
Oh,
Allah, dalıyorlar abi, dalıyorlar dalıyorlar.
the Salt Legacy.
Az. Arkadaşlar, bu arada videolarımızda küfür konuşma asla asla kabul etmiyoruz.
Watch me as I move in a direction.
Hele yorumlara hiç kabul etmiyorum.
Hashtag oh my god, hashtag rage.
Zaten yorumlarımız çoğu zaman kapalı.
Share, like, and subscribe.
Abi gitmem lazım. Allah.
<laughs> I don't stop.
Oha, oğlum bizimkiler nasıl? Şu çok hızlı hallettiler.
Clown is
Arkadaşlar, sadece 5000 hasar vermişim düşmanlara.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi 6500 kupaya çok yaklaştım. Yani o yüzden biraz iyi olacak. Şu kim diye sormayın. Çok şey biri. Arkadaşım Godzilla istiyor. Tamam, o olsun.
Run, roll, explode.
Ben hazırım valla.
Hashtag life goals.
Hadi kuzen. Dur ya, ben Max'i alacağım. Hadi kuzen. Bir şey mi yazıyor? Hadi. Gönder.
Let's go!
Oğlum neden kostümsüz aldı ya? Deli mi ya bu? Max'i aldım hemen civatayı alabileceğim.
3, 2, 1, blast off!
Ya abi. Kuzen oldu.
Kuzen aldı civatayı. Kuzen ölürse biraz iyi. Onların şehri yıkmamız lazım. Yıkıl, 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 yıkıl. Yıkıl, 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 yıkıl. Yıkıl lan. Oğlum tek ben şey yapıyorum. Kuziş.
My mind is clear.
Kuziş gelsene Kuziş. Kuziş. Lan mal Kuziş. Yemin ediyorum mal ya.
Go, go, go! To the max!
Hadi lan. Kız verdik. Malmış ne oluyormuş. Sıçtı. Sıçtı abi.
See ya!
Aha da sıçtı bizim Kuziş. Ben alacağım abi. Bir de ulti basacağım, tam olacak.
My mind is clear.
Ama gelsene. Yes. Uf. Az siktir. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada küfür çok kötü bir şey. Asla kullanmayın. Abi bittik biz. İyi aldık. Tamam. Easy easy baby. Babe hadi. Hadi lan. Hadi oğlum.
My mind is clear.
Puf. Puf. Şehirlerini yok edeceğiz. Şurayı da al. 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 Al kuzişko. Şurayı da al. Yetişiyoruz. Şurayı da al. Oğlum. Abi ya. Godzilla hiç oynamak istemiyorum. Kupa da kaybediyoruz.
3, 2, 1, blast off!
Lan. Has. Ha. Abi Godzilla oynamayak. Çift hesaplaşma. Ben çift hesaplaşma oynayacağım valla. Ya Kuziş. Bak hiç kızma valla. Hiç. Arkadaşlar bu arada altın birim. Yani ama şu an oynayamıyorum. Sezon 1'i altın 1 ile bitireceğim. Ay sezon altın 1 ile bitireceğim. 26. sezonu. Biz maça geçelim. Arkadaşlar kuzenimin interneti biraz kastığı için biraz zor olabilir. O yüzden yani neyse işte siz anladınız.
Roblox videoları yok. Roblox çok sıkıcı.
Turbo time!
Sıkıcı dediğimiz için linçlemeyin. Yani her insan kendi sevdiği oyunu oynasın işte. Yani bana göre bu Brawl Stars daha güzel. Nulls Brawl videoları yakında gelecek. Ya Brawl Stars, Nulls Brawl. Nulls Brawl'da aslında video çekmeme gerek yok ama neyse yine de çekeceğim. Allah. Oğlum Colette mal mısın? Abi ben malım bence. Colette mallı ya. Harbi diyorum, boş yere ulti kullandı. Ya Kuzi iş hadi. Kullansana ultini mal. 6 dakika olmuş. Geldik. Arkadaşlar bu arada artık çalı şeyi de gelecek böyle yasaklama videoları falan Shorts'a. Shorts'ta ara sıra böyle yasaklanma videoları gelecek. Kanki gelsene dibime, ulti kullanacağız. Merhaba. Kanka bunlar harbiden mal. Sıçtık. Abi. Arkadaşlar ben Max'i değil de. Arkadaşlar sence yorumlara yazın. Bu kostümüm mü daha güzel? Yoksa bu kostümüm mü daha güzel? Arkadaşlar bana göre bu kostüm daha güzel. Yani ben böyle düşünüyorum. Yani siz böyle düşünmüyorsanız yani bana hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşlar bu arada bana edit yaparsanız iyi olur. Edit iyi yaparsınız.
Key to victory. I've heard that somewhere.
Şöyle bir güçlendirme basalım. Puf. Arkadaşlar güçlendirmem de çok uzun sürmüyor. 4 olduk. Kanka kaç Edgar geliyor? Uy abi Edgar'ı nasıl alıyoruz biz? Pardon da. Puf. Şimdi lazım olacak güçlendirme işte. Oğlum mal. Güçlendirme. Ananı. Abi bu ne amına koyayım.
To brawl or not to brawl? Was that a question?
Şunlar gelmiş mi gelmiş. Bu nasıl bir şeydi ya? Arkadaşlar orayı edit yaparsanız Lera'yı orayı ağlatmak istiyorum.
Bu arada hastayım. Geçmiş olsun alırım.
Synergy is the key to victory.
Başlıyoruz. Hadi gel kuziş.
I've heard that somewhere.
Arkadaşlar burada Chester'ın türlü türlü ultisi var. Hadi gidelim. Gelsene. Güçlendirme ve çevirme. Arkadaşlar burayı çoğu zaman güçlendirme doğru çıkıyor.
Hashtag oh my god, hashtag hey, share, like, and subscribe.
Oğlum biz bittik yalnız. Ultiye bak hayvan gibi. Oğlum ip var, ip var, ip var. Yardım et.
Where's the love?
Ya mal var bir diyorum ya. Mal var bir diyorum. Yardım etmiyor amına koyayım. Geldim bey.
Teamwork makes the dream work.
Biraz sinirlendim ama.
Oh, you're so big. Oh.
Güçlendirme hızlandırma oldu. Nerede lan bu Melo? Allah. Siktir. Siktir siktir siktir.
Oh, my passive aggression next time, please.
Arkadaşlar neyse. Bugün bir tane daha video atacağım. Videomuzu eller çıkıyor. Yes be mutasyon. Kime geldi? Yes! Yes be! Sonunda lan! Sonunda! Oğlum bazen mutasyon çıktı amk. Oğlum sonunda. Abi baza mutasyon çıktı şaka gibi. Baza. Buza. Mutasyon çıktı.